Bence insanlar bu filmi aşk için izlemeli. Aşkı seven herkes bu filmi izlemeli. Öyle düşünüyorum. Ve aşkın her şartta, her koşulda insanın karşısına çıkabileceğini görmek için izlemeli.
Bir kere gülmek, eğlenmek, yer yer hüzünlenmek için izlemeli bence filmi. Yani özellikle bu bayramı boş geçirmemeliler.
Çok beğendim. Çok sevdiğim iki arkadaşım oynuyor. Çok samimi, sıcak, eski Yeşilçam filmlerini andıran sıcacık güzel bir hikaye. O yüzden çok keyifle izledim. İkisini de çok tebrik ediyorum.
Çok tatlı, çok güzel, akan, tertemiz bir film olmuş. Başrollerindeki Ayşe ve Faik kardeşimi tebrik ediyorum. İkisi de gerçekten tertemiz, çok güzel oynamışlar. Çok güzel bir aşk filmi izleyecek sinema severler.
Özellikle konu zaten günümüz konusu ilişkiler ve bu sebepten dolayı çok duygulandım. Hani arayıp da bulamadığımız aşkı aslında her yerde bulabiliriz.
Film valla beni şaşırttı. Semra Hoca'dan beklemediğim tarzda bir filmdi. Onun komedi filmlerine alışmıştık. Komedi tarafı daha ağırlıklı olur diye düşünmüştüm ama ben dönem dönem böyle özellikle son sahnelerde duygulandım yani. Kısacası hem güldüm hem eğlendim hem de duygulandık. Çok güzeldi.
Çok eğlenceli bir film. Özellikle üzüntülü bir süreçten geçiyoruz şu günlerde. Açıkçası morale ihtiyacımız var. Filmde bunlardan bir tanesi. Bu açıdan eğlenceli buldum, güzel buldum. Güzel bir aşk hikayesi olmuş. İçinde çok sıkı komedi bölümü var, içinde hüzünlü bölümler de var. Olması gerektiği gibi tadında olmuş. Güzel film. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum.
Ya valla emeklerine sağlık çünkü Ayça abla da Faik abi de benim için çok özel insanlar ki onların enerjisi zaten direkt filme yansımış. Eminim diledikleri olacaktır. Çok güzel bir iş ortaya çıkmış. Herkesin ellerine emeğine sağlık, bütün çalışanlarının. Eminim hak ettiği başarıyı da yakalayacak. Umarım her şey diledikleri gibi olur.
Filmde Tolga karakterini oynadım. Baba Ocağı dizisinde ilk çalıştığım yönetmenim Semra Dündar'ın projesiydi. Gayet güzel ve hüzünlü bir film. Aynı zamanda komik. Herkesi bu filme bekliyoruz. Çok emek verdik. Gerçekten ağlarken güleceksiniz, gülerken ağlayacaksınız. İnşallah beğenirsiniz. Kurban Bayramı haftasında bu sinema salonlarında bu filmi mutlaka kaçırmayın. Sizleri bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Çok eğlenceli, çok samimi bir film olmuş. Gişesi bol olsun. Çok çok eğlendim.
Çok esasında beğendim. Hikayesinde çok güzel şeyler var. Çatışma çok ilginç. Gerçekten hayatta ne arıyoruz, değil mi? Ne arıyoruz? Kalbimizin aradıkları var, listelerimizdekiler var.
Güzel bir çatışma. Yani düşündüren bir olay. Çok da iyi oynamışlar ikisi de, harika.
Film sıcak bir film. Ondan sonra yani böyle eski Türk filmleri tadında duygusal, böyle o eski Türk filmlerinin o masumiyeti, saflığı. Ondan sonra güzel bir film olmuş. Zaman zaman komik, zaman zaman ondan sonra böyle hüzünlü ama total olarak güzel bir film olmuş.
Tansiyonun hiç düşmediği, sürekli ne olacak acaba, kız ne yapacak, olumlu karar verecek mi vermeyecek mi? Tansiyonu sürekli yüksek olduğu, ekrandan bir an olsun gözünüzü ayıramayacağınız çok güzel bir çalışma olmuş. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Benim de bir arkadaşım çok kısa bir rolü vardı. Onu da izlemek ayrı bir keyif verdi. Ama başroldeki değerli arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Yönetmenimizi, senaristi tebrik ediyorum. Görsel olarak da Antalya'nın bütün güzelliklerini ortaya seren bir film olmuş. Keyifli bir film olmuş, güzel bir film olmuş. Bol gişesi olsun inşallah. Allah yolunu bahtını açık etsin.
Çünkü her insan hayatında böyle bir aşkın beklentisi içinde. Birçoğu da bulamıyor. Böyle filmden filme mutlu olmak için izlemeli bence. Madem ki kendi hayatlarında yaşayamıyorlar, o zaman filmlerde izleyip yaşamış kadar olsunlar diye izlemeli bence. <laughs>
Sonlara doğru ağlatmasaydı iyiydi ya. Yani bayağı bir eğlendik eğlendik. En sonunda gözyaşlarıma hakim olamadım belli sahnelerde. Tebrik ediyorum. Gişesi bol bereketli olsun. Ayşe de Faik de çok güzel oyunculuk çıkarmışlar. Oynayan herkes çok güzel oynamış. İnşallah serisi olur.
İnsanlar bu filmi yani öncelikle gerçekten güzel bir aşk filmi olduğunu düşünüyoruz. Çok içimize sinerek zaten ben hem yazdım hem çektim. Kendilerinden çok şey bulacaklarına ben eminim. Özellikle de kadın izleyicilerin ki hep söylüyorum her röportajda da ben bu filmi evet erkekler de çok şey bulacak kendinden ama öncelikle hemcinslerime yaptım. İlişkilere dair, kadın erkek meselelerine dair ve aşka dair çok fazla şey bu filmde var. Dolayısıyla hepimizin de bir şekilde derdi her yaşta aşk olduğuna göre insanların beğenerek izleyeceği çok duygusal ve hem çok eğlendiren, çok güldüren hem de çok ağlatan bir film olduğunu düşünüyorum. Yani ara bir film değil. Hem güldürüyor hem çok ağlatıyor. Bu anlamda da iddialı bir film olduğunu düşünüyorum.